Fason Radyo.
Kalimera, Yasus, merhaba. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Stelyo. Atina stüdyolarından size yine komşunun gündemini getirdim. Bugün 21 Kasım 2025 Cuma. Haftanın son iş günü, nihayet. O yüzden kahveler hazırsa gelin bakalım bu cuma sabahı gazeteler nelerle dolu, hep birlikte bir göz atalım. Önce biraz asayiş haberleriyle başlayalım. Bizim polislerle Arnavutluk makamları el ele vermiş, uluslararası bir hırsızlık çetesini çökertmiş. Ta Nea gazetesinin yazdığına göre bu çete bizim Attika bölgesindeki mağazalardan kıyafetleri çalıp sonra ver elini tiran orada bir dükkanda satıyormuş. Ortak operasyonla 8 kişi yakalanmış, 4'ü daha aranıyor. Anlaşılan o ki organize işler sadece filmlerde olmuyor. Depolarda bir sürü çalıntı mal, nakit para ve hırsızlıkta kullandıkları aletler bulunmuş. Şimdi biraz daha ciddi ve can sıkıcı bir konuya, ekonomiye geçelim. Ta Nea'da dikkatimi çeken bir analiz var. Yunanistan ekonomisi son 15 yılda ilginç bir yöne evrilmiş. Uzmanlar bu duruma kafe ekonomisi adını takmış. Yani ülke üretmekten çok kafe, restoran gibi hizmet sektörlerine yönelmiş. Bu durum üretkenliği düşürüyor ve iş gücünü daha düşük verimli alanlara kaydırıyor diyorlar. Keyfimize düşkünüzdür evet ama anlaşılan bu gidişat ülkenin mali geleceği için pek de hayra alamet değil diye endişelenenler var. Adliye koridorlarından bir haberle devam edelim. Geçtiğimiz yıllarda Volos'ta yaşanan ve bir dedeyle 4 aylık torununu etkileyen trajik bir trafik kazası vardı. Larisanet'in haberine göre davada motosiklet sürücüsü suçlu bulunmuş. Mahkeme taksirle öldürme ve yaralamadan 2 yıl 2 ay hapis cezası vermiş ama cezayı ertelemiş. Ancak bu karar özellikle hayatını kaybeden bebeğin ailesi ve kamuoyunda büyük bir tartışma yarattı. Anlayacağınız adalet yerini buldu mu bulmadı mı? Bu konu epey bir konuşuluyor. Yunanistan dışındaki gündeme baktığımızda ise maalesef yine Ukrayna'dan kötü haberler geliyor. Zaporizhya bölgesine bir Rus saldırısı düzenlenmiş. Ta Nea'nın aktardığına göre saldırıda en az 5 kişi hayatını kaybetmiş, 3 kişi de yaralanmış. Saldırının sivil yerleşim yerlerini ve dükkanları hedef aldığı belirtiliyor. Savaşın acı yüzü kendini göstermeye devam ediyor. Bir de yine bu konuyla bağlantılı olarak eski Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna Savaşı için hazırladığı barış planı burada tartışılıyor. Planda Kırım, Donetsk ve Luhansk'ın Rusya'ya bırakılması, Ukrayna'nın tarafsız kalması gibi maddeler varmış. Yunan medyası bu plana biraz mesafeli yaklaşıyor, hatta eleştirel diyebiliriz. Planın Avrupa'nın ve Ukrayna'nın çıkarlarına zarar verebileceği yorumları yapılıyor. Bakalım bu plan ne kadar ciddiye alınacak? Evet efendim, Yunanistan'dan ve dünyadan bizim medyamıza yansıyanlar böyleydi. Şimdi gelelim her zamanki gibi favori köşemize. Bakalım Ege'nin karşı kıyısında Türkiye'de neler olmuş ve bizim gazeteler bunları nasıl görmüş? İlk olarak diplomasi kulislerinden başlayalım. Ekathimerini gazetesi Hürriyet'e dayandırdığı bir haberde Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında yaptırımlar konusunda görüşmeler yapıldığını yazmış.
İddiaya göre amaç bazı yaptırımları sınırlamak ya da muafiyetler sağlamak ve böylece ikili savunma anlaşmalarının önünü yeniden açmak. Washington ve Ankara arasındaki bu diplomatik satranç hamleleri her zaman ilgi çekici olmuştur. Büyük pazarlık masasında kim karlı çıkacak hep birlikte göreceğiz. Dün de bahsetmiştik, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Türkiye ziyareti gündemdeki yerini koruyor. Zelenski, Türkiye'nin arabuluculuğunda yeni bir barış hamlesi başlatmayı umuyormuş. İnsanların gerçekten barışa ihtiyacı var. Umarım bu çabalardan bir sonuç çıkar. Şimdi gelelim Yunan basınında en çok ses getiren habere. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türk kalbinin sınırları hakkındaki sözleri manşetlerde. Erdoğan'ın Selanik'ten Musul'a uzanan bir kalp coğrafyasından bahsetmesi burada geniş yer bulmuş. Tabii bu sözler burada büyük yankı uyandırdı. Yunan basınının bu tür ifadelere nasıl yaklaştığını az çok tahmin ediyorsunuzdur. Hemen tehdit ve yayılmacılık gibi başlıklar atılmış. Ben sadece aktarıyorum biliyorsunuz. Her iki tarafta da medya bazen ipleri biraz gergin tutmayı seviyor. Biraz da kültür sanat diyelim. Netflix'te yayınlanacak olan ve efsanevi futbolcu Lefter Küçükandonyadis'in hayatını anlatan dizi haberi de gazetelerde yer alıyor. Lefter Yunan kökenli bir Türkiye futbol efsanesi. Ama tabii ki konu sadece futbol değil. Greek Reporter'daki habere göre dizi aynı zamanda Türkiye'deki azınlıkların yaşadığı zorluklara da bir pencere açıyormuş. Spor ve tarih yine iç içe geçmiş durumda. Son olarak İstanbul'dan çok ama çok trajik bir haber var. Bir otelde kimyasal ilaçlama yüzünden zehirlenen 4 kişilik aile hayatını kaybetmiş. Naftimporiki gazetesi bu acı olayı aktarmış. Bu tür haberlerde insan gerçekten ne diyeceğini bilemiyor. Komşuya başsağlığı dilemekten başka bir şey gelmiyor elden. Evet efendim, Fason Radyo Atina stüdyosundan size Yunan gündemini ve komşudan yansımaları aktardım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle pazartesi yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.